Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Noel için, daha doğrusu bizim için yeni yıl için odamı nasıl dekore ettiğimi paylaşıyor olacağım. Umarım severek izlersiniz.
I'll give it to someone special.
İsterseniz yatak başlığından başlayalım. Biliyorum birçoğunuz yatak başlığı benimki gibi değil ama bu dekorasyonu herhangi bir komodinin üstüne de yapabilirsiniz.
Do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise
Tam ortadaki böyle geyikli, evli, kardan adamlı, ışıklı objeden başlayalım. İsterseniz ben bu parçayı Ikea'dan aldım ve yapması gerçekten çok basit.
fool I met, but if you kiss me now, I know you'll fool me again.
Gördüğünüz gibi böyle bir kutuda geliyor ve tek yapmanız gereken yanlarını e, katlamak. Zaten katlanma yerleri belli ve gördüğünüz gibi böyle kare bir şekilde ışık geliyor. O ışığın üç tane kesilmiş yerleri var ve o kesilmiş yerlerin içinden de o ince işte o dekorasyon kağıdınızı geçirmeniz gerekiyor. Önünde de çıt çıtlar var. Bu şekilde ayrılmıyor. Tam anlatabildim mi anlatamadım mı bilmiyorum ama umarım anlamışsınızdır. Böyle gelmek belki daha yardımcı oluyordur. Onu başucuma, pardon başlığıma yerleştirdikten sonra sağ tarafa iki tane mum koyuyorum. Çünkü bence zaten kışın olmazsa olmazları mum. Ve arkasına da çok şeker böyle kardan adamsı bir e, obje koyuyorum. Onu geçen sene almıştım. Maalesef nereden aldım hatırlamıyorum ama yani Carrefour'larda her yerde, Ikea'da falan her yerde bence bu tarz şeyler bulabilirsiniz. Diğer tarafına da gördüğünüz gibi hem samandan yapılma bir geyik hem de iki farklı mum koydum. Bunların ikisi de Bath and Body Works'ten ve hepsinin arkasına da böyle iyice yeni yıl yapması için bir mistletoe yerleştirdim. Mistletoe'nun Türkçesi de gökseymiş, gökçeymiş pardon ve ökse otuymuş galiba. Yeni öğrendim. Yatağa gelecek olursak da tek söyleyebileceğim bir kelime var. O da battaniye. Gerçekten kış aylarında hem sizi sıcak tutması açısından hem de dekorasyon açısından bence battaniyeler olmazsa olmaz. Ben daha böyle kırmızımsı, grimsi kış renklerindeki battaniyeleri tercih ediyorum. Bu battaniyelerin ikisini de Ikea'dan almıştım.
Başucu komodinine de geçecek olursak öncelikle olan her şeyi boşaltıyorum. Ve sonra bu gördüğünüz böyle yılbaşı ağacı, Noel ağacını ben bunu Ikea'dan almıştım. Birbirinin içine geçiyor aslında. Çok pratik bir şey. Sonra arkasına tatlı ışıklı bir kardan adam ekliyorum. Ve güzel bir e, tabakta, bunu da Ikea'dan almıştım. Her şeyi Ikea'dan, yani özellikle yaptım ki siz de çok çabucak bulabilin. E, hem böyle el kremlerimi, gece yatmadan önce ihtiyacım olan şeyleri, hem bir mum hem de yine aynı şekilde işte mistletoe meyvelerini de yerleştiriyorum. Evet, umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer herhangi bir şekilde bu videoda gösterdiğim herhangi bir şeyi siz kendi odanızda yaparsanız, beni tagleyip Melisa ile yeni yıl hashtag ile paylaşırsanız bakarım, like'larım, işte yorum yaparım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ve bundan sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.